Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte Kalp Yarası dizimiz hakkında konuşalım. Ayşe diziden ayrılması istemiyorsanız bebeğin saymızı görmüş olalım. Ayşe bir müddet ortalıkta görülmeyecek. Umarım ölmemiştir. Çünkü biz Ayşe'nin diziden çıkmasını istemiyoruz. Yaman Hande'nin yapmış olduğu şımarıklığı daha fazla dayanamayıp bir daha en son Yaman'ın annesini konaktan kurulunca Yaman sabrını taşıyan son olay oldu. Pınar Ayşe'nin yokluğunu fırsat bilerek Ferit'e yakınlaşmaya başlayacak. Ama Ferit Ayşe bulmakla uğraşacak. Mirza ve Betül arasında aşk başlayacak. Sizce iki yakışıyor mu? Yorumlarınızı yorum kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Güle güle arkadaşlar.